Merhaba, iyi günler. Ben Mehmet Alemdar. Bugünkü mevzumuz, yani anlatacağım konu kendi hayat hikayemden çocukluk yıllarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Biz bir dağ köyünde yaşıyorduk 67-68'li yıllarda. Bir evimiz vardı. Evimiz kütük çatmasından çamurlarla sıvanmış kütük çatması evde oturuyorduk. O yılları şu anda hayal meyal hatırlıyorum. İşte hatırladıklarımı size paylaşmaya çalışıyorum. Çok o dönemlerde iyi anımsıyorum ki fakir bir aileydik. Yani o zamanlar da ekonomi olarak da herhalde Türkiye zor dönemlerde diye düşünüyorum. 4-5 yaşlarındaydık. Kasabadan ekmek almış iki tane bir aile ya bay bayan evlerine giderken bizim kapının önünden geçiyorlardı. Biz annem onlarla konuşurken biz de onların filelerindeki ekmekleri koparıp koparıp alıp kaçıyorduk yani. İşte yani o zamanları çarşıda fırından alınan ekmeğe cici mama denirdi. Biz de cici mamak, hani cici mama diye o insanların filelerindeki ekmekleri koparıp yemeye çalışıyorduk. Şu anda hatırladığım olaylardan bir tanesi bu. Hatırladığım olaylardan bir tanesi de öküz arabamız vardı. Öküz arabamızla, yani Kaan'ı denilen öküz arabası, iki dört tekerlekli ağaçtan yapılma bir şey. Tekerlekleri dışı demirden, içi ağaçtan. Yani öküz arabasına otları koyuyordu. Otların üzerinde köyden şehre geliyorduk. Yani bir 10 kilometre bir mesafeden. Şehirdeki evimize geldiğimizi iyi hatırlıyorum. Eşeğimiz vardı. Eşekle yük taşıyorduk. Ondan sonra işte bahçelerimiz yetişti. Fındık toplamaya başladık. Biraz 70'li yılların ortalarına doğru bir Leyland traktör aldık. İşte sonra Ferguson traktör aldık. Benim gençlik dönemlerimde. Evet. Batı Karadeniz'in şirin şehri, kasabası, Kocaali kasabasında yaşadım. Ömrümün büyük çoğunluğu burada geçti.
Evet, yani başka paylaşacağım anılar şu anda aklıma gelmiyor. İleride anılarım oldukça sizle paylaşacağım çocukluk anılarımı. İyi günler diliyorum size.